Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte e, halamlar bize kırk uçurmasına gelecek.
Evet.
Ve onu e, ve onun içinde biz böyle eşyalar falan hazırladık.
Merhaba arkadaşlar.
Hatırladığım kadarıyla on dört tane var.
Aha. Şöyle göstereyim üstten size.
Unundan oyuncağına, yumurtasından kıyafetine, her şey var.
Hadi bakalım. Zeynep ver ablana. Bunu okusun.
Evet.
Ayna aldık. Enes Alp.
Evet. Ayna çok yakışıklı olsun.
Hı. Ver Zeynep'ciğim. Bu ne Zeynep'ciğim?
Oyuncak.
Evet.
Oyuncak. Zenginliklerin oyuncakların kadar bol olsun.
Evet. O neymiş? Şekerimiz var arkadaşlar.
Neymiş? Şeker. Şeker. Ağzının tadının bozulmaması, güler yüzlülüğü, tatlı dilli, kalp kırmayan birisi olman dileğiyle. Pamuk.
Evet.
Pamuk.
Pamuk.
Saçın, saçın, ah, anneciğim, heh.
Akla, saçın aklaşana kadar.
Uzun ömürlü ol. Kalbin pamuk gibi yumuşak olması dileğiyle.
Evet.
On pirinç.
Pirincimiz.
Pirinç. Sana, evine ve evimize bereket getirmesi dileğiyle.
Evet. Bu da metal
Bozuk para.
Metal paramız.
paramız.
Metal para. Bol kazançlı olman dileğiyle.
Evet.
Şöyle şuraya koyabiliriz.
Tamam.
Soğanımız.
Soğan.
Soğan.
Soğan. Kötülükler. Anneciğim ben senin gözünü kaybettim.
Kötülükler senden uzak olsun.
Ah, tamam.
Evet, bunu buraya koyalım. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Ver anneciğim.
Ekmek.
Ekmek.
Elinin bereketinin azalmaması, anne ve babanın elinin ekmek tuttuğunu görmesi dileğiyle.
Ay çok güzel ya. Oraya koyabilirsin anneciğim.
Nereye koyalım?
Evet. Koy anneciğim.
Şöyle, evet.
Ayarlarız onu en son. Bu neymiş?
Un.
Un.
Uzun ve sağlıklı bir ömür sürüp beyaz saçlı bir dede olman dileğiyle.
Hadi bakalım.
Hmm, çok güzel.
Tuz.
Tuz. Ömrünün, ömrün iyi olsun.
Ömrün evin tadı tuzu gibi iyi olsun. Ağzının tadı hiç kaçmaması dileğiyle.
Kaçmaması dileğiyle. Ağzını tadını.
Yumurtaya sıkı tutalım.
Şöyle.
Kızlarım bir saniye. Bunu arkaya alalım anneciğim.
Hemen tamam.
Şöyle.
Evet.
Tamam.
Yumurta.
Yumurta. Ben okuyayım mı, okuyacak mısın? Yumurtadan çıkan civcivler gibi çabuk büyüyen, sağlıklı ve tok bir insan olman dileğiyle.
Çabuk büyüyen, sağlıklı ve tok bir insan olman dileğiyle.
Onu lütfen <laughs> arkaya koyalım şuraya. Düşmesin. Çünkü şey, onu bir de biz şimdi bağlayacağız arkadaşlar. Şöyle dursun, tamam. Heh. Bu da cicimiz.
Evet. Cicimiz, kıyafetimiz.
Ömrüm boyunca güzel giysilerin olman dileğiyle. Alta koy anneciğim onu. Bu da Enes Alp'in abisine. Eren'e.
Eren'e, yengesinin ilk göz ağrısına küçük bir hediye.
Evet.
Şöyle.
Şimdi onu da öyle koy anneciğim. Ayarlayacağız şimdi.
Ver ablacığım.
Bu da kitap.
Kitap. Okuyup büyük adam olman dileğiyle.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi Sima istersen sen video, bunu, bunu tut anneciğim. Ben yapayım.
Evet, hemen.
Yer değiştirelim arkadaşlar. Ben şimdi şey yapayım. Şimdi buna ben bir ayarlama yapacağım.
Biraz zor olacak. Ya sepet istemedim arkadaşlar. Her zaman sepet görüyorum ben. O yüzden değişik olsun diye bu şekilde yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Yorumları da bekliyoruz bu arada arkadaşlar.
Altında da şöyle bir şey var.
Yorumlarınızı.
Nasıl olmuş, nasıl gü- güzel mi, çirkin mi diye
Evet.
Evet.
Oldu mu kızlarım?
yorumlara yazın.
Oldu bence.
Kıvıralım şunu da birazcık. Bir saniye Zeynep'ciğim.
Şu düştü.
Düştüm, onu en son artık şeyle oturtturacağım, tülle. Bir saniye.
Peki şunu şuraya koyalım.
Şu yazılar görünsün istiyorum ben. Bir dakika. Şöyle bir döndüreyim bakayım. Burası çok boş kaldı gibi Simay ama. Dur bakalım.
Bilmem.
Şöyle yapacağım. Heh. Oldu mu?
Evet.
Şunu şöyle istiyorum ama dursun, dur bakalım. Tamam. Şöyle otur istersen Simay'cığım. Hı, tamam.
Olur.
Kitabımız yine düşmüş. Kitap biraz zor olacak bize de. Şöyle.
Anneciğim bence sen onu ikiye kır. Ha, aynen.
Artık kıvıracağım bir şekilde ama. O tülle oturtturacağım ben. Bir saniye. Şu kurdelemizi ayarlayalım. Şu şekilde. Zeynep'ciğim bir bırakır mısın tülü? Tamam. Evet arkadaşlar. Bunu yapasıya kadar dün çok uğraştık bunlarla. Akşam uğraştık.
Evet.
Ben tülle oynamıyorum ki, ayağıma bakıyorum.
Eşimle beraber, kızlarla. Bu şekilde.
Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Evet ya, neler çıkarıyorlar artık var ya.
Benim bebekliğimde de böyle var mıydı?
Enes Alp'imiz çok tatlı arkadaşlar bu arada ya.
Evet.
Çok seviyoruz onu.
Çok tatlı.
Bizim ailenin en küçüğü şu an.
Evet.
Her gün oraya gitmek istiyorum ben.
<laughs> Evet, Zeynep her gün orada olmak istiyor. <laughs> İyi misin Simay'cığım? Yazılar düzgün duruyor mu?
on yaşına geldiğimde oraya gideceğim, kalacağım.
Bence iyi yazılar da gözüküyor. Bakın arkadaşlar şöyle yazılar gözüküyor.
Tamam anneciğim, kal sen orada.
Anneciğim şuradan bir açıklık var.
Tamam, onları ben size artık zımbayla yapacağım anneciğim. Bir saniye.
Tamam.
Şuradan bir tutturmam lazım. İlk önce sıkayım. Oldu mu? Güzel oldu mu şu an?
Bakayım. Bence güzel.
Tamam. Şuradan da bir kurdele yapacağım şöyle. Çok abartıya gerek yok çünkü şey zaten içindekiler çok güzel görünüyor. Oldu mu?
Evet. Evet bence çok güzel.
Şunu biraz keselim. Makasımı alayım.
Ben tüyle oynamıyordum anne.
Şöyle.
Ayağıma bakıyorum.
Tamam hayatım.
Vay.
Anneciğim bence birazcık daha kesebilirsin şöyle.
Birazdan mı kes? Ama şey olsun şöyle dedim hani.
Şurasından.
Mi? Yoksa yoksa birazdan mı keseyim diyorsun?
Şeker gibi. Bence birazcık daha kes. Aynen.
Heh.
O kadar yeterli.
Tamam. Bence de mantıklı, evet. Tamam. Bu şekilde.
Çok güzel oldu.
Şunu da şöyle yapalım bir dakika arkadaşlar.
Ay muhteşem oldu.
Bir dakika anneciğim. Tamam.
Bakın arkadaşlar böyle.
Şunu da yapalım.
Bakar mısınız şöyle kurdele falan çok güzel oldu.
Tamam, bunu da yaptık. Şimdi Simay bunu şey yapalım, zımba.
Anne müthiş kesim oldu.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar bunları çaremiz yok. Bu şekilde yapacağız. Açılmaması için şöyle mi yapsam acaba? Evet, böyle olabilir aslında. Ha, tuttu vallahi, güzel oldu. <laughs> Evet, çok şirin oldu ya. Nasıl kızlar?
Çok güzel bence.
Şu yalnız kitabı bir çözüm bulamadık arkadaşlar biz.
Kitap kalsın öyle.
<laughs> Güzel mi ki? Dur bakayım nasıl yapacağız onu. Şu şekilde yazısı görsün istiyorum da. Hı. Oldu mu Simay acaba?
Oldu bence.
Dur bakalım.
Anneciğim öbür türlü koy. Sen bir kamerayı al, ben halledeyim.
Bir dakika, tamam anneciğim, ben hallettim.
Oldu mu?
Hı hı. Şuradan çıksın istemiyorum da.
Hayır.
Heh, şunları da kapatalım. Tamam. Ama bu kitap. <laughs> Arkadaşlar bu kitap beni çok yordu. <laughs> Çok istedim. Şu şekilde plastik mi taksaydık acaba Simay şu içinden?
Şöyle. Bence gerek yok.
Heh, tamam, çok güzel oldu şu an. Heh, tamam, istediğim buydu.
Benim sana demin deme, demek istediğim anneciğim buydu.
Zeynep oyun peşinde arkadaşlar. <laughs> Sırf oyun. Nasıl? İyi mi?
Çok güzel.
Müthiş oldu.
Ama şurası.
O zaman vedamızı edelim bence.
Tamam. Şöyle bir daha göstereyim Simay'cığım arkadaşlara şu şekilde.
Çok, çok güzel.
Yalnız şu tarafını biraz daha düzelteceğiz biz.
Evet. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Tamam. Evet. Like atmayı düş.
Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.